Gülüm ben kıskancık olsam adamı zaten terk etmem. Mı? Adama bakmaktan adamı dini imanı para. Adama bakmaktan usandım. Hani bitiriyorsan da adam akıllı bitir. Burada kalkıp da bana laf getireceksen ee, ben susayım diyorum. Aman laf gelmesin, aman söz gelmesin diyorum ama sen kalkıyorsun bu şekilde oynuyorsun ha. Adamı dini imanı para be. Yeter, üç sene baktım. Ulan dedik saygısızlık olmasın, düzgünce bitsin, öyle bitsin, böyle bitsin ama hani bana yansıyan da pek de saygılı değil yani. Bir de şey, boşandıktan bir sene sonra evlenemiyorsun aşkım. Şimdi ben boşanacağım ya, bu mahkeme süreci falan. E bir senede nikah kıyamıyorsun bir tane. Neyse çıkana kadar bekle. Nasıl rahatladım? Günlerdir sus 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 sus. Ama nasıl rahatladım? <laughs> Adam arıyor parayı, kapatıyor para, arıyor para, kapatıyor para, o para, bu para, şu para. Param cebimde kaldı. <laughs> Benim vicdanımla oynayan insanla oynarım yani. Kimse kusura bakmasın. Orada kalkıp benim aleyhime hareket edecekler ha.